Barış Yarkadaş Ekrem İmamoğlu'na bugün daldı. Dün.
Hı.
on dokuz numaralı V T R. Şimdi siyasete, buradan siyasete geçiyoruz. Hmm. Bir tarafta İmamoğlu, bir tarafta Kılıçdaroğlu. İkisi de fena köşeye sıkışmış durumdalar.
Hı.
Birinin taraftarı diğerine, diğerinin taraftarı öbürüne acayip dalıyorlar.
Hı.
O ara bak bir son dakika kulis bilgisi vereyim mi sana? Bunları konuşacağız.
Nedir?
O kadar çok ki nereden tutalım bilmiyorum.
C H P konuşmaktan memleketi konuşamıyoruz.
Vallahi nereden tutalım bilmiyorum.
Evet.
O da şu. Ankara'da Özgür Özel C H P Genel Başkan adaylığını Cuma günü genel merkezde açıklayacakmış.
Hı.
Özel Kılıçdaroğlu'yla bugünkü görüşmesinde hem genel merkezde açıklama yapmak için izin istedi hem de hazırladığı tutum belgesini verdi. Özel'in grup başkanlığından istifa etme konusunda henüz bir kararı yok. İstifa etmemiş miydi o? Kılıçdaroğlu bugün edeceğim demişti.
İstifa edeceğim demişti. Edeceğim demişti.
Bu bir. Bir başka kulis bilgisi. Tabanı olmayan Deva ve Gelecek Partisi'nin birleşme görüşmeleri yaptığı, Davutoğlu'nun genel başkanlığı bırakmak istemediği ve Ali Babacan'ın biraz sen yap biraz ben yapayım dediği,
<laughs> Bu da tam Davutoğlu formülü yalnız var ya, tamam.
birleşme olmadığı takdirde ise Gelecek Partisi'nin mali sıkıntı olduğu, genel merkezin kirası dahil giderek büyüyen borç yükü altında olduğu ve bu durumun sürdürülebilir olmadığı, bazı milletvekilleri ise AK Parti ile temasta olduğu artık sır değil. Düşünsene C H P'nin oylarıyla meclise gireceksin.
Tabii tabii. Üç vekil var şimdi.
üç vekil istifa edip AK Parti'ye katılacak.
Üç.
E o C H P'ler saç baş yolmasında ne yapsın şimdi?
Üç vekil var. Ya yani bir defa kesinlikle hesap sormaları lazım. Açık söyleyeyim.
Kimden?
Partilerinden hesap sormaları lazım.
Kim soracak? Alkışlıyor, alkışladılar, peşine düştüler. Evet çok güzel dediler. Altımız çok güzel yakışıyorsunuz birbirinize dediler.
Şimdi öyle demiyorlar canım. Kavga büyüyor işte. Şu anda bu işten memnun olmayan çok fazla insan var. Ali Babacan diyor ya, efendim bizi eleştiriyorlar, ne hakkınız var, C H P tek başına seçim kazanamaz falan diyor. Yok, aşağılıyor bir de, küçümsüyor hmm. C H P'yi yani. Ya onun onun oylarıyla meclise girmişsin. Bir de yani sizlerden, diğer arkadaşınızdan giren efendim milletvekilleri öbür tarafa geçecekler. Yani AK Parti tarafına geçecekler. Ya insanda yani azıcık insaf olur, vicdan olur. Siz bu nasıl hadsizlik yani? Bunu şunun için söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeni, tabanı, efendim varsa teşkilatlarında hala kalmayı, yaşamayı başarmışsa o yurtseverleri, onlar bir hesap soracaklar. Hesap sormanın bir yolu da istifa etmektir. İstifa etsinler olmuyorsa da partilerinden. Çekilsinler. Yani yapamıyorlarsa da, çünkü o hani C H P'nin o dönüşüm kanallarının tıkandığı da görülüyor yani. C H P şimdi diyoruz ya biz, genel başkan o mu olacak? Bu olmasın. Kılıçdaroğlu gitsin, Ekrem İmamoğlu başkan olsun. Ekrem İmamoğlu gitsin, Özgür Özel. Ne değişecek C H P'de? Ne değişecek ya? Bunlar siyasete dair bir şey söylemiyorlar ki, ideolojiye dair bir şey söylemiyorlar ki.
C H P'yi kim de
Bugünün sorunlarına yabancılar yani.
C H P'yi kim değiştirip dönüştürebilir?
Kemal Bey yaptı o işi.
Hayır.
Yaptı yani, yapanı diyorum.
C, anladım.
Yaptı, dönüştürdü.
C H P'ye gönül verenler bunu yapabilir. Şimdi ben bunu söylediğim zaman yanlış anlıyorlar. Önemli değil. Yani siz doğruyu yapmadığınız sürece bir seçim daha kaybedeceksiniz. Bunun üzüntüsünü yaşayacaksınız.
Evet, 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 evet.
Bir seçim daha kaybedeceksiniz.
Gene kaybedeceksiniz.
Türkiye'deki temel problem iktidar sorunu değil ki, muhalefet sorunu.
Aynen öyle.
Şimdi <clears throat> önümüzde bir seçim var. Ekrem İmamoğlu İsmail Saymaz'a konuşmuş ve diyor ki ittifak olması lazım. İttifak olmazsa durumumuz kötü diyor. Tamam.
Neden acaba?
Yani kaybedeceğiz diyor. Yani H D P bizi desteklemezse, İYİ Parti bizi desteklemezse biz İstanbul'da seçimi alamayız diyor. Şimdi burada bir Ekrem İmamoğlu'nun başarısı yoktu geçtiğimiz seçimde. İşte bu iki parti desteklediğinde seçim alıyorsun, desteklemediğinde alamıyorsun.
İsimsiz bir adaydı zaten.
İsimsiz.
Bilinen bir aday değildi.
Şimdi C H P'ye gönül verenler ne yapacaklar? Gerçekten gönül vermişlerse. Mart iki bin yirmi dörtteki seçimde iktidara değil, kendi partilerine had bildirecekler. Hı? Ondan sonra bak nasıl toparlanıyor, nasıl kendisine geliyor.
Yani bu tabii bu açık yani. Şunu yapabilirlerse her iki tarafında bence yani o analizi yapabiliriz. Her iki tarafında şöyle bir yumuşak karnı var. Mesela AK Parti tarafında yumuşak karnı şu. Biliyorsun genel seçim bir beka meselesiydi ve insanlar oylarını bunu düşünerek kullandılar. Erdoğan tercih ettiler. Yani şunu gördüler, yani dünyanın bu karmaşasında, bu korkunç durumda Erdoğan'dan başka bir alternatif olmaz. Yok. Zaten yoktu da yani. E şimdi yerel seçim olduğu için böyle bir baskı yok seçmen üzerinde. Dolayısıyla AK Parti'nin çok iyi adaylar çıkarması lazım.
Evet, bravo, bravo.
Yani yerel seçimi vatan millet meselesi gibi sunamazsınız. Bravo. Çünkü zaten o konu seçilmiş. Devletin başındaki insan hükümetiyle beraber devam ediyor. Güven oyunu da almış vatandaştan. Doğrudan seçiliyor, halk tarafından seçiliyor. Bir sıkıntısı yok. Mecliste de çoğunluk e, Cumhur İttifakı'nda. Orada bir problem yok. Komisyonlarda da çoğunluk Cumhur İttifakı'nda, tamam. Ama yerel seçimde e, vatandaşa yapmaya kalkabilir. Yani beğenmediği genel politikalar, mesela ekonomi politikasından zarar gördüğünü düşünüp oradan bir ceza vermeye kalkabilir AK Parti. Onun için AK Parti'nin aday seçerken çok dikkatli olması gerekir.
İnce eleyip sık dokumasına.
Biz bizim haddimiz değil yani. Biz gazeteciyiz, akıl veremeyiz ama yani görüneni söyleme diyelim, gelelim muhalefetin yumuşak karnına.
Muhalefetin yumuşak karnını not al.
Onu da sonra konuşalım. Olur.
Barış arkadaşın hani değiştirsin, değiştiririm falan diyor ya, bir açıklaması var birazdan.